Merhaba sevgili satranç severler. 1923 Rotterdam turnuvasından bir parti inceleyeceğiz. Doktor Max Euwe 5. Dünya Satranç Şampiyonu Rudolf Loman karşısında. Rudolf Loman 1861-1932 yıllar arasında yaşamış Hollandalı satranç ustasıdır. 71 yıl yaşamıştır. 51 yaşında Hollanda şampiyonluğunu kazanarak çok önemli bir başarıya imza atmıştır. Gerçekten o yaşta müthiş bir performans sergilemiştir. Parti oynandığında kendisi 62 yaşındaydı. Oldukça veteran bir sporcuydu. Doktor Max Euwe ise bu parti oynandığında sadece 22 yaşındaydı. Çok gençti. Daha yeni filizleniyordu diyebiliriz. Max Euwe 1901-1981 yılları arasında 80 yıl yaşamış Hollandalı efsane satranç ustası ve 5. Dünya Satranç Şampiyonudur. 1935 yılında Alexander Alekhine'in kendisini rakip olarak seçmesiyle oynanan ünvan maçını kazanmış. 1937 yılında yapılan rövanşta tekrar Alexander Alekhine'e ünvanı devretmiştir. Hollanda şampiyonluğunu 12 kez kazanarak bir rekora imza atmıştır ki kendisine en yakın kişi Jan Timman'dır. Efsane Jan Timman 9 kez kazanabilmiştir Hollanda şampiyonluğunu. Dünya amatör şampiyonluğunu kazanmıştır 23 yaşındayken. Dünya amatör satranç şampiyonu olmuştur. 102 kez turnuva kazanmıştır. 102 turnuva kazanma başarısı gerçekten çok yüksek bir oran. Karpov gibi tam bir turnuva oyuncusuydu Doktor Max Euwe'de. Alekhine'in ölümünden sonra 1948 yılında yapılan altılı satranç turnuvasına davet edilmiş. 6 büyük usta çağrılmıştı. Bildiğimiz gibi Reuben Fine'in katılmadığı turnuvaya Botvinnik, Smyslov, Keres, Reshevsky ile beraber katılmış ancak 5. olabilmiştir. Tabi yaşı bayağı ilerlemişti. 47 yaşındaydı. Genç rakiplerine karşı başarılı olamamıştı bu turnuvada. Olimpiyatlarda 7 kez Hollanda'yı başarıyla temsil etmiş. 8 yıl FIDE Uluslararası Satranç Federasyonu Başkanlığı'nı yürütmüş ve 70'ten fazla satranç kitabı kaleme almıştır. Efsane oyuncu. Bakalım genç Euwe kendisinden 40 yaş büyük olan kıdemli rakibine karşı bu partide beyazlarla nasıl bir minyatüre imza atmış. At F3, Richard Reti'nin teoriye kazandırdığı açılış ki günümüzde bilgisayara sorduğumuzda ilk hamle olarak önerdiği E4 veya D4 klasik açılış yerine at F3 doğal gelişim hamlesi. At şimdi rakibi yokluyor merkezi kareleri kontrol ederek. Siyahlardan D5 doğal karşılık, E5 piyonu boşta tabii ki. C4 kanat piyonuyla merkez piyonunu değişip merkezi ele geçirmek isteyen Reti açılışının doğal hamlesi. Şimdi D4 piyon ilerleyince B4 fikir tabii ki ilerlemiş D4 piyonunun C5 ile desteklenmesini engellemek ve birazdan fil B2 ile bu ilerlemiş piyona baskıyı arttırmak. G6 uzun çaprazdan siyah fil gelişecek ve merkezi piyonu destekleyecek. Fil B2 piyona ikinci defa bastı beyazlar hem fille hem atla. Şimdi fil G7 siyah fil tekrar piyonu tutmuş oldu. Ve at A3 fikir atı C2'ye getirip piyona üçüncü defa basmak. Ancak bunu şüpheli görüyor bilgisayar. Daha iyisi D3 piyonu durdurmak. B6'dan sonra da G3 uzun çaprazdan diğer fili geliştirmekmiş. At A3'e geri dönelim.
E5 siyahlar merkeze ikinci piyonu getiriyor. At C2. Şimdi fil G4 ata bastı. Yine şüpheli görüyor. Daha iyisi önce at. Şah kanadı gelişimi at E7 filin önünü kapatmadan. Şimdi G3'ten sonra B6, fil G2 fianchetto gelişim, fil B7 fianchetto gelişim, kısa roktan sonra nihayet C5 şimdi, çünkü artık C5 piyonunu B piyonu destekliyor alışlardan sonra. Şimdi D3 ilerleyişi durdurdu merkezde. Kısa roktan sonra E3 merkezde değişim ister. At D7 fillerin önünü kapatmadığına dikkat edin siyah atların. Kale B1, kale C8, kale E1, kale E8, B alır C5'ten sonra taraflara eşit şans veren bir pozisyon oluşurmuş. Fil G4'e geri dönelim. Ata saldırı. Şimdi E3 ilerleyişi geliyor. Yine buna merkeze basıyor ama şüpheli görüyor. Daha iyisi D3 önce ilerlemiş piyonu durdurmak, bloke etmek. Fil F3'ten sonra E F3 duble piyondan çekilmiyor. Çünkü böylece D4 karesini kontrol ediyor piyonlar kuvvetli bir şekilde. Zaten birazdan hazır olduğunda beyazlar F4 ile yine bu dubleden kurtulabilirmiş. E3'e geri dönelim. At E7 gelişim roka hazırlık. E alır D4, E alır D4, H3 fili sorgulayınca fili tabii ki H5'e çekmek çift soru olur, dikkat edin. G4'ten sonra siyah fil düşüyor. Geri çekmek de istememiş siyahlar fil alır F3'te değişmiş. Vezir F3 ve B7 piyonuna basmış oldu şimdi. Dolayısıyla buna bir çare bulmak için C6 sürmüş ama şüpheli görüyor. Daha iyisi doğal hamle at B C6 tabii ki gelişim ve fil D3 ile devam şeklindeymiş. C6'ya Euwe'den de H4 şüpheli hamlesi gelmiş. Fianchetto fil gelişimi olduğu zaman piyonların yapısından dolayı kama formasyonunu bozmak amacıyla H piyonları ya da A piyonları sürülebilir. Özellikle H piyonu İngilizlerin tabiriyle Harry ilerleyerek burada Fianchetto fil yapısından dolayı hatların açılmasını kolaylaştırabilir. Dolayısıyla H4 mantıklı gibi ama daha iyisi G3'müş ve kısa rokla devammış. H4'e geri dönelim. Siyah rok atıyor ve siyah rok hamlesine hata diyor erken. Çünkü doğrusu H5. H piyonunun ilerleyişini engellemek. Zayıf olduğun kanatta piyon sürüşü yapma prensibi vardır. Ancak şu anda siyahlar henüz rok atmadığı için H piyonunu sürebiliyor. Hem de burada H piyonunun sürülmesi beyazın işini biraz daha zorlaştırmış olurdu. Buna uzun rok. Şimdi A5 siyahın rok atmadığına dikkat edelim. B5 ile devam. Siyah şah merkezde de durabilir. Kısa rok atıp ateşin içine düşmek yerine. Kısa rok H5 ilerliyor. Kale E8 yer açtı şaha. Uzun rok. Tabi atı açarak şah tehditleri de vardı. Dolayısıyla şah merkezden kaçtı artık. A5 ilerlemiş B piyonuna basıp A hattını açma isteği. Önce bir H alır G6. Şimdi A alır B5'e vakit yok. Çünkü hatlar ciddi anlamda açılacak zaten.
G alır F7. Piyon çatalı tehdidi var şu anda. Dolayısıyla piyon alacak zamanı yok siyahların. H alır G6 almış ve bunu şüpheli görmüş. Daha iyisi at G6'ymış. G hattının açılmasına izin vermek ki H alır G6 beyazlara açık hat veriyor ama at G6 beyazlara yarı açık H hattı veriyor ve G hattı da kapalı beyaz açısından çünkü kendi piyonu var. Dolayısıyla at G6'nın daha iyi bir savunma olacağını düşünüyor siyahlar açısından bilgisayar. Devamında B5 ile devam önerisi var. H alır G6'ya geri dönelim. Vezir H3 nihayet H hattına ağır aletleri getirdi ve A alır B4 oynamış. Yine bu soru. Daha iyisi şah F8 kaçış artık ve B5 ile devam. Siyah şah artık oradan bir an önce uzaklaşmalı mat olmamak için. A alır B4'e ise Euwe'nin çift ünlem hamlesi geliyor. At alır D4 çift ünlem. Şimdi fikir tabii ki atla bir yere zıplamak. Zıpladıktan sonra vezir H8 ve kale H8 ile mat etmek, uzun çaprazdaki filin yardımıyla G7'deki siyah filin röntgenini çekmek istiyor Euwe. Satrançta ünlü X ışını ya da röntgen saldırısı neydi? Uzun menzilli taşlar aralarında rakip taş olsa bile birbirini korumaya devam eder prensibi. Dolayısıyla Euwe bundan faydalanmak istiyor ve siyahın buradaki doğru savunması şah F8. Vezir H7 inince vezir alır D4, veziri vermek ilginç bir şekilde mat olmamak için fil D4, fil D4'ten sonra ise şimdi siyahlar mattan kurtulmuş oluyor. Vezire verdiği vezire karşı siyahın çok kötü oyunu değil. Burada pozisyonunu çok kötü görmüyor bilgisayar. Beyaza hafif üstünlük veriyor. Vezire karşı ilginç bir şekilde iki hafif alet olmasına rağmen beyaz şahın konumu da çok sallantılı görüyorsunuz. A hattı her an açılabilir, kale her an inebilir. Siyah şah da mattan kurtuldu. Oysa oyunda at D4'e siyahlar büyük bir hata yapıyor. Çift soru fil alır D4 ve şimdi burada tabii ki fili alacağını bekliyor. Vezirle alırım, ben de köşeyi tutarım. Fikri bu. Ancak röntgen neydi? Uzun menzilli taşlar aralarında rakip taş olsa bile birbirini korumaya devam eder. Vezir H8 çift ünlem. B2'deki beyaz fil siyah filin içinden geçip veziri tutuyor. Siyah filin adeta röntgenini çekiyor X ışınıyla. Aynı zamanda kalede veziri tutuyor, yani şah alamaz. Siyahlar mecbur fille dönüp almak zorunda. Buna kale alır H8. Satrançta ünlü köşeden matla Euwe oyunu bitiriyor. Mat kalıplarını ezbere bilmenin avantajları. Şahın çaprazında şurada atın dışında herhangi bir taş olduğu zaman, çünkü at olursa kaleyi alabilir. Atın dışında kim olursa olsun köşeden mat gerçekleşiyor. Fil kaleyi koruyor. Kale köşeden şah çekiyor. Sadece 18 hamlelik müthiş bir minyatür. Euwe'nin gençliğinden bir kesit sunmak istedim bugün size. Evet, kısa bir oyun ancak sonundaki kombinezon satranç kitaplarındaki yerini almıştır. Pek çok kitapta bu kombinezonu görmüşsünüzdür belki de. Şu anda ben de burada göstermek istedim sizlere. Oyunu beğendiysek beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olup destek olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.